Öztürk Mandıra'ya hoş geldiniz. Keyifli alışverişler dileriz. Öztürk Mandıra'da her ayın on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzunda büyük indirim fırsatlarını sakın kaçırmayın. Öztürk Mandıra'da Karadeniz'in eşsiz yaylalarından gelen lezzetleri sizler için buluşturduk. Tavuk eti çeşitlerimiz günlük ve tazedir. Öztürk Mandıra'da önceliğimiz sağlıklı ürünler. Sağlığınız bizim için çok önemli. Sevdiklerinize alışverişlerinizi Türkiye'nin her yerine kargo ile gönderiyoruz. Öztürk Mandıra'yı sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Instagram Öztürk Mandıra Trabzon, internet sayfamız w w w nokta öztürk mandıra nokta com. Öztürk Mandıra'yı beğenen, tavsiye eden herkese teşekkür ederiz. Kurulduğumuzdan bugüne özveriyle çalışmaya, siz değerli müşterilerimizi memnun etmeye devam ediyoruz. Öztürk Mandıra.